Merhaba sevgili öğrenciler, 10. sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere 10. sınıf edebiyat dersinin destan ünitesini anlatacağım. Bu ünitedeki en önemli noktaları özet bir şekilde bu videoda bulabileceksiniz. Derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var arkadaşlar. O da kanala abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmanız. Öyleyse hemen dersimize başlayalım. Bu ünitede destanları göreceğiz. Sonrasında destanları doğal ve yapay olmak üzere iki başlıkta göreceğiz. Türk destanlarını ele alıp efsanelere geçeceğiz arkadaşlar ve sonrasında sıfat tamlamasıyla videomuzu bitireceğiz. Öyleyse destan nedir? Hemen başlayalım. Bir milleti derinden etkileyen ve uzun yıllar iz bırakan büyük bir savaş, doğal afet, göç, yiğitlik gibi durumların uzun bir şekilde manzum olarak anlatılmasına destan denir. Yani arkadaşlar bir milleti derinden etkileyecek bir olay meydana gelir. Sonrasında o olay halkın arasında sözlü olarak yaşar ve daha sonrasında o olaylar halkın arasında manzum olarak yani şiir şeklinde anlatılır. İşte buna biz destan deriz. Unutmayın arkadaşlar, bir milletin en eski edebi ürünlerini destanlar oluşturur. Türk edebiyatına da baksanız, Alman edebiyatına da, Yunan edebiyatına da baksanız en eski ürünlerin destanlar olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Destanlar ait oldukları toplumların milli özelliklerini yansıtır. Örneğin Türk destanlarına baktığınız zaman Türk kültürünü, Türk tarihini ve Türk yaşam biçimini görmektesiniz. Uzun yıllar sözlü gelenek yoluyla yaşamını sürdüren, nesilden nesile aktarılan destanlar bu sırada inanılmaz derecede bir abartıyla karşı karşıya kalır. Yani sözlü olarak yaşarken halk destanların içerisinde abartı katar. Bu nedenle destanlar olağanüstü bir özelliğe sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Destanlar sözlü oldukları için herkesin anlayabileceği sade bir dile sahiptir arkadaşlar. Bu da önemli bir özellik. Batı edebiyatında destanlara epope denir arkadaşlar. Eğer karşınıza destan değil de epope ismi çıkarsa sakın şaşırmayın. Oradan kasıt destandır. Destanları doğal ve yapay olmak üzere iki başlıkta inceleriz. Şimdi doğal destanlara göz atacağız arkadaşlar. Doğal destanlar. Doğal destanlar toplumların tarihinde derin izler bırakan olaylar sonrasında sözlü gelenekte kendiliğinden oluşan ve 3 aşamadan geçen destanlardır. Az önce destanların bir tanımını yaptım. İşte aslında o tanım doğal destanlara aittir arkadaşlar. Doğal destanların oluşumu 3 safhada yani 3 aşamada gerçekleşir arkadaşlar. Birinci aşamada olaylar meydana gelir. Buna biz oluş safhası deriz. Yani bir kere olayın meydana gelmesi lazım. Çünkü unutmayın arkadaşlar, destanlarda gerçek olaylar anlatılır. Gerçekten yaşamış tarihi kişiler anlatılır. Ancak anlatılma sırasında abartı yapılır. Bunu unutmayın. Sonuç itibariyle o olaylar ve kişiler gerçekten tarihte yaşamıştır ya da bu olaylar yaşanmıştır. Bu nedenle birinci aşama oluş safhasıdır. İkinci aşama, bu olaylar halkın arasında sözlü olarak anlatılır, yayılır arkadaşlar. Ve sonunda birisi çıkar, bu anlatılanları yazıya aktarır. Yani derler arkadaşlar. Doğal destanlar bu şekilde oluşur. Şimdi bir de dünyadaki doğal destan örneklerine göz atalım.
Yunan edebiyatında İlyada ve Odessa, İran edebiyatında Şehname, Finlerin Kalevalası, Fransızların Chanson de Roland, Almanların Nibelungen, Sümerlerin Gılgamış, İngilizlerin Beowulf, İspanyolların Reçit, Rusların Igor, Hintlerin Ramayana ve Japonların Shinto'su doğal destanların dünyadaki örnekleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Geldik yapma destanlar arkadaşlar. Adı gibi bir şair tarafından yapılan, oluşturulan destanlara biz yapma destan deriz ama yine anlatılan olay tarihte yaşanmış bir olaydır. Bunu unutmayın. Tanıma bakalım. Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara yapma destanlar denir. Yapma destanlar anonim değildir arkadaşlar. Yani yazarları, şairleri bellidir ve 3 oluşum safhasından geçmez. Aralarındaki fark budur. Yani doğal destanlarda olay halkın arasında sözlü olarak yaşar. Bu şekilde destan meydana gelir. Ama yapma destanda olay sonrasında şair olayı destanlaştırır, aktarır. Dolayısıyla doğal destanlar anonimdir, yapma destanlar anonim değildir. Doğal destanların oluşumları uzun sürer ama yapma destanlarda böyle bir durum söz konusu değildir. Olaydan kısa bir süre sonra da bir şair tarafından o olay destanlaştırılabilir. Dünyada ve edebiyatımızdaki yapma destan örnekleri arkadaşlar. Dünyada şu destanlar oldukça meşhur yapma destan alanında. Bizim edebiyatımızda da Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliyesi, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı ve Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine oldukça meşhur yapma destanlardan. Bu olaylardan sonra şairlerimiz, sanatçılarımız bu olayları eserlerinde destanlaştırmıştır. Biz bunlara yapma destan deriz. Şimdi de Türk edebiyatında destana değineceğiz arkadaşlar. Her toplum gibi bizim de ilk edebi ürünlerimiz destanlar olmuştur. Türk destanları incelendiğinde at, ışık, ağaç, ok, bozkurt gibi motiflerin ve mitolojik unsurların olduğu göze çarpmaktadır. Ve arkadaşlar biz destanlarımız sayesinde çok eski zamanlardaki Türk tarihini, kültürel özelliklerini görmekteyiz. Bu nedenle Türk destanları son derece kıymetlidir bizler için. Şimdi de Türk destanlarını İslamiyet'in kabulünden önce ve kabulünden sonra olmak üzere iki tabloda göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanları. En eski destanlarımızdan bir tanesi Altay döneminde Yaratılış Destanı'dır. Sakalar döneminde Alper Tunga Destanı ve Şu Destanı, Hun döneminde Oğuz Kağan Destanı ve bunun yanına yine Atilla Destanı'nı yazabilirsiniz. Göktürk döneminde Bozkurt Destanı ve Ergenekon Destanı, Uygur döneminde ise arkadaşlar Türeyiş Destanı ve Göç Destanı vardır. Bazı kaynaklarda Uygur döneminde Mani dininin kabul edilmesiyle ilgili bir destan da yer almaktadır. Gelelim İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanlarına. Karahanlı döneminde Satuk Buğrahan Destanı, biliyorsunuz Karahanlılar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir.
O devletin hükümdarı ise Satuk Buğra Han'dır. İşte İslamiyet'in kabul edilmesi sürecini anlatan bir destan Satuk Buğra Han destanıdır. Kazak Kırgız Kültür Dairesi'nde Manas destanı vardır ki dünyanın en uzun destanlarından bir tanesidir. Türk-Moğol Kültür Dairesi'nde Cengizname, Tatar Kırım bölgesinde ise Timur ve Edige destanları meşhurdur arkadaşlar. Gelelim Anadolu'da Selçuklu, Beylikler ve Osmanlı döneminde oluşan destanlara. Öncelikle Seyit Battal Gazi destanına değinelim. Birazdan da ayrıca değineceğim. İslami dönemde oluşmuş ilk destandır arkadaşlar. Daha sonrasında Türkler de bu destanı sahiplenmiştir. Devamında Danışment Gazi ve Köroğlu destanı İslamiyet sonrası Anadolu'da oluşan destanlarımızdır. Ve geliyoruz arkadaşlar efsanelere. Kaynağı çok eskilere dayanan ve halkın arasında inanılarak gerçekmiş gibi anlatılan hayal gücüne dayalı olağanüstü öykülere biz efsane deriz. Efsaneleri az çok biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ne olduğu zihninizde canlanmıştır. Genellikle bir mekan ya da bir şahıs üzerine anlatılan, işin içerisinde inancın da yer aldığı gerçek dışı hikayelere biz efsane deriz arkadaşlar. Efsanelerin belirgin özelliği gerçeklikten uzak olması ve çok eski dönemlerden beri kimin anlattığı belli olmadan günümüze kadar gelmiş olmasıdır. Efsaneler daha çok bir şahsı, mekanı ya da bir olayı anlatmaktadır arkadaşlar. Daha çok inancı işleyen efsanelerde anlatılanlara inanma söz konusudur. Anlatan da inanır, dinleyen de inanır arkadaşlar. Çünkü işin içerisinde bir inanç söz konusudur. Bu nedenle inanmamak çok zordur. Zaten efsanelerin günümüze kadar gelmesinin nedeni de anlatıldığında bu efsanelere inanılır olmasıdır. Destanlar milli bir özellik taşır arkadaşlar. Yani ait oldukları toplumların özelliklerini yansıtır. Ancak efsanelerde böyle bir durum söz konusu değildir. Benzer efsanelere farklı milletlerde rastlamak mümkündür. Birkaç tane burada efsane örneği var arkadaşlar. Neredeyse her şehirde, her yörede bir efsane görmek mümkündür. Anadolu'da oldukça yaygın olan bir efsane Şahmeran ve Lokman Hekim efsanesidir. Gelelim Battalname'ye. Battalname 8. yüzyılda Emevi Bizans savaşlarında meşhur olmuş Battal Gazi isimli bir kahramanın din için yaptığı savaşları konu edinen destan veya destani halk hikayesidir arkadaşlar. 11. yüzyılda Anadolu'da Bizans ile mücadele eden Türkler de bu hikayeden etkilenmişlerdir ve hikayenin devamı şeklinde Battal Gazi ile ilgili kahramanlıklar ilave edilerek anlatılmıştır. Ve Battal Gazi destanı da Türkler tarafından oldukça sevilmiştir arkadaşlar. İslami alanda oluşan ilk destan da Battalname'dir. Ve geldik arkadaşlar bu ünitedeki dil bilgisi konusu olan sıfat tamlamasına. Bir ismin önüne gelerek onları çeşitli açılardan niteleyen ya da belirten sıfatların isimle birlikte oluşturmuş oldukları söz ebeklerine sıfat tamlaması denir arkadaşlar. Sıfat tamlaması eşittir aslında sıfattır. Eğer sıfatı biliyorsanız sıfat tamlaması ile ilgili herhangi bir sıkıntınız olmayacaktır.
Bu nedenle sıfatla ilgili bilgilerinizi tazelemenizi tavsiye ediyorum. Şu anda ekranın sağ üst köşesinde çıkan sıfat konusuna lütfen tıklayın ve o videoyu seyredin. Sonrasında sıfat tamlamasına göz atın. Sıfatla ilgili videoların linklerini bu videonun açıklamalar kısmında da görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sıfatları biliyorsanız sıfat tamlaması oldukça kolaydır arkadaşlar. Sıfatların olduğu her yerde mutlaka bir sıfat tamlaması vardır. Sıfat tamlamasında birinci sözcük yani sıfat tamlayan olur. İsim ise tamlanan olur arkadaşlar. Örneğin kalabalık sınıf. Bu bir sıfattır arkadaşlar. Nasıl bir sıfattır? Hemen bakalım. Sınıf arkadaşlar burada isim olur değil mi? Peki ismi niteleyen, gösteren kelime nedir? O da kalabalık olmasıdır. Nasıl sınıf diye sorarsam alacağım cevap arkadaşlar kalabalık olur. Bu niteleme sıfatıdır. Buraya kadar her şey tamam. Sınıf isimse kalabalık sıfat olur dedim arkadaşlar. Dolayısıyla sıfat olan sözcük tamlayandır. İsim olan sözcük ise tamlanandır. Dediğim gibi arkadaşlar eğer sıfatları biliyorsanız sıfat tamlaması oldukça kolay. Şimdi biz devam edelim. Bol bol örnekler görelim. Niteleme sıfatlarıyla oluşan sıfat tamlamalarına göz atacağız. Çocuk mavi gözleriyle bana bakıyordu. Mavi gözler. Gözler burada isimdir arkadaşlar. Peki soralım. Nasıl isim? Alacağımız cevap mavi olacaktır. Biliyorsunuz nasıl niteleme sorusunu bulmak için kullandığımız bir sorudur. Nasıl sorusuna cevap alırsak bir isimden ona niteleme sıfatı diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla mavi burada niteleme sıfatı olacak. Dolayısıyla mavi burada tamlayan, isim ise arkadaşlar tamlanan olacak. Unutmayın arkadaşlar, isim ve sıfat varsa bu iki sözcüğe biz sıfat tamlaması diyoruz. Şimdi de işaret sıfatıyla oluşan tamlamaları göz atacağız. Bu sorunu en kısa sürede çözmeliyiz. Sorun burada isimdir arkadaşlar. Hangi sorun dersem işaret yoluyla bu sözcüğünü bulacağım. Bu sözcüğü sorunu işaret etmektedir. Dolayısıyla bu burada arkadaşlar işaret sıfatıdır. İşaret sıfatı varsa burada sıfat tamlaması da vardır. Belgisiz sıfatlarla oluşan sıfat tamlamalarına göz atalım. Bugünlerde bazı öğrenciler okuldan erken çıkmaya başladı. Öğrenciler burada isimdir. Peki hangi öğrenciler? Bakın bazı cevabını alacağım. Bazı burada belgisiz sıfattır. Ne yapar belgisiz sıfat arkadaşlar? İsimleri belli belirsiz belirtir. Örneğin burada bazı öğrenciler. Bu öğrenciler kim? Kaç kişi belli mi? Ahmet mi, Mehmet mi, Ayşe mi? Bakın belli değil. Dolayısıyla ismi belirtiyor ama belirsiz bir şekilde belirttiği için buradaki bazı belgisiz sıfat olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bazı öğrenciler ise burada tamlama olur. Yani sıfat tamlaması. Soru sıfatlarıyla oluşan tamlamaları göz atalım. Tatilde kaç kitap okuyacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar sıfatları bulmak için hangi, kaç, nasıl, kaçıncı, kaçar gibi sorular kullanmaktayız. Eğer bu sorular bir ismin önüne gelirse soru sıfatı olur arkadaşlar. Burada olduğu gibi tatilde kaç kitap okuyacağımızı bilmiyorum. Kitap burada isimdir arkadaşlar. Peki kaç dersem bakın arkadaşlar soru yoluyla ben öndeki ismi belirtmiş olurum. Dolayısıyla bu soru sıfatı olacak. Kaç burada soru sıfatıysa kitap ise isimse arkadaşlar Burada bir sıfat tamlaması söz konusudur. Kaç burada tamlayan, kitap ise tamlanan olmaktadır. Sayı sıfatlarıyla oluşan tamlamalara göz atalım. Yani isimleri sayı yönüyle belirten sıfatlara bakacağız. Ekmek burada isimdir arkadaşlar. Peki ekmeği sayı yönüyle belirten sözcük nedir burada? 3'tür. Kaç ekmek? 3 ekmek arkadaşlar. Dolayısıyla bu da sayı sıfatı olacak. 3 ekmek ise burada sıfat tamlamasını oluşturacak. 3 tamlayan, ekmek ise tamlanandır. Şimdi sıfat çeşitlerini burada görmüş olduk. Aynı zamanda ne dedik? Sıfat varsa, önünde isim varsa ona biz tamlama deriz. Grup deriz. İkisini bir şekilde incelememiz gerekiyordu. Ancak arkadaşlar bazen fiiller de ekler alarak sıfatlaşabilir. Biz bunlara sıfat fiiller deriz. Öyleyse şimdi de sıfat fiillerle oluşan tamlamalara göz atalım. Arkadaşlar fiillere eğer an, ası, mezar dikilecekmiş eklerini getirirseniz o fiiller sıfatlaşır, yani sıfat fiil olur dedik. Dolayısıyla sıfat fiillerle de biz bir sıfat tamlaması oluşturabiliriz. Örneğin gelecek günlerde bu konuları tekrar konuşuruz. Günler burada isimdir arkadaşlar. Ama bakın önünde gelecek var. Yani gelmek fiili ecek, acak sıfat fiil ekini alarak sıfat fiil olmuştur. Yani niteleme sıfatı olmuştur arkadaşlar bir nevi. Dolayısıyla ben burada gelecek günlere eğer sıfat dersem nasıl günler? Gelecek günler şeklinde. Aynı zamanda burada bir sıfat tamlaması da söz konusu olacaktır. Yüzündeki tükenmiş ifade her şeyi özetliyordu. İfade burada isimdir arkadaşlar. Peki nasıl ifade? Tükenmiş cevabını alıyoruz. Normalde tükenmek fiildir ama miş sıfat fiil eki gelmiş. Dolayısıyla tükenmiş burada sıfat fiil olmuştur. Aynı zamanda niteleme sıfatı göreviyle de kullanılabilir sıfat fiiller arkadaşlar. Bu nedenle tükenmiş ifade burada sıfat tamlamasını oluşturacaktır. Böylelikle arkadaşlar 10. sınıf edebiyat dersinin destan ünitesini bitirmiş olduk. Çok hızlı bir şekilde bu ünitedeki en önemli noktaları sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmaktan ve düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ve şu anda ekranlarda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızı da takip edin. Böylelikle eğitim ve derslerle ilgili paylaşımlarımızı da kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda bu üniteye özel bir PDF çalışma kağıdı hazırladım. Onun da indirme linki bu videonun açıklamalar kısmında yer alıyor. İndirmeyi unutmayın arkadaşlar. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.